Selam, herkese merhaba. Balkonuma hoş geldiniz. Şimdi bugünkü videoda bu güzel Sedum Joyce'un saksı değişimini yapacağım. Aslında bu saksı da daha idare eder ama saksının gördüğünüz gibi alt kısmı çok dar. Denge problemi oluyor, böyle devriliyor. O yüzden onu yine hemen hemen aynı boyda bir saksı. Bu yeterli çünkü yerim olmadığı için mecburen böyle küçük saksılarda idare ediyorum. Ama en azından altı daha böyle hani sağlam durabilen bir saksıya. Bunları da daha önceki videolarda paylaşmıştım. 5 TL'ye aldım arkadaşlar pazardan. Altına valla kendim böyle bıçakla tornavidayla hemen deliğini de açtım. Şimdi hemen ben şuradan toprağımı bir kovama uzanayım. Şöyle. Hemen şöyle birazcık toprağımı saksıma yerleştireyim. Ve bu güzel Sedum Joyce'un saksı değişimini yapalım. Şimdi şuradan birazcık da yanmış inek gübrem halen daha bitmedi. Ne bereketliymiş ama 25 kiloluk çuvalla almıştım. Şöyle. Şimdi biraz daha üzerine toprak şöyle karıştıra karıştıra bu tamamdır. Hemen şimdi hazırlayacağız. Evet, saksımız hazır, toprağımız hazır. Şimdi sen gel bakalım buraya. O kadar çok devriliyor ki arkadaşlar. Nasıl güzel. Şöyle yakın çekim yapsam, yakın yakın göstersem kamera netliği bozulur mu acaba? Çok güzel değil mi? Gül gibi formu oldu. Evet, şimdi bunu buradan çıkartacağız. Tabii çıkartırken mutlaka kırılmalar, dökülmeler olacaktır. Ama o kadar kolay yetiştirilen bir bitki ki bakın hiç öyle hani yüksek ağım şağımda bir kökü yok. Şöyle alt yapraklarını, neyse onları dikerken de hallederiz. Böyle çok fazla kökü olan bir bitki değil. O yüzden büyük saksıya ihtiyacı yok. Onu hep genellikle söylüyorum. Çok fazla aşırı büyük saksıya ve çok topraklı bir saksıya dikersek de bu sefer kökler çürüme yapıyor. Çok ıslak kalacağı için toprak çabuk kurumuyor çünkü. Buna dikkat edersek, bir ikincisi de çok aşırı su isteği olan bir tür değil. Sedum türü, Sedum Joyce. Şöyle yapraktan da göstereyim sizlere. Yapraktan da inanılmaz son derece kolay üretilen bir tür. Efendime söyleyeyim. Keserek, şöyle dallarından keserek, kestiğimiz yerlerden çelik diyoruz ya, onları ayarlayarak da çok kolay üretiliyor. Bu yaprakçıklarından da çok kolay toprağın üzerine bırakın. O kendi kendine, bu düşenler, bakın bunları ben hani dikmedim sonuçta, kendi kendine köklenmiş. Bu bendeki türü çok klasik olan türü. Ah, papağan geldi buraya. Yeşil yeşil papağanlar vardır. İstanbul'da böyle belli, belli mevsimlerde gelir. Hint kargası mı diyorlar, Afrika kargası mı diyorlar onlara, bir de bir diğer ismi de. Buralarda çok oluyor ağaç fazla olduğu için. Ne diyorduk? Papağan beni böldü. Şöyle bir çıkartalım. Biraz hassasiyeti şöyle, saksı değişimi yaparken yaprakları hemen böyle pıtır pıtır dökülüyor. Sedumların genelliği zaten bu şekilde. Evet, bunlar tamam. Şimdi bu saksıyı hemen şuraya koyalım. Kimse görmeden. <laughs> Kimse görmeden. Ah. Şimdi bakımını da kısaca anlatayım mı arkadaşlar? Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar klasik bir bitkinin de bakımını video çekilir mi diye. Ne yapayım, ne çekeceğim <laughs> başka dermişim. Şöyle bakımı çok çok zahmetsiz. İnanın hiçbir isteği yok. Bu hem diyordum ki bu bendeki en klasik tür sedumun. Bunun bir de alacalı olanı var. O da pek güzel bir şey. Bulursam almak isterim ondan da. Çünkü bunlar çok gerçekten zahmetsiz türler. Yani çürüse bile hemen iki yaprağını atın, tekrardan ürüyor. İşte çürüyen yeri kesersiniz, tekrardan dikersiniz, oradan da üretim ve çoğaltım yaparsınız. O yüzden zahmetsiz de olduğu için bakması kolay oluyor ve görselliği de gerçekten çok güzel geliyor bana. Şimdi bu arkadaş, bu Sedum, Sedum Joyce, güneşi çok ama çok seviyor. Hani zannetmeyin ki güneşin tüm gün yaz güneşin altında yaprakları yanar. Hayır, benim bu tüm gün en tepeden böyle üzerine güneş bunun geldi. Temmuz, Ağustos güneşi bile geldi ama sürekli balkonda ve açıkta olduğu için çok alışkın güneşi. Güneşten aldığım vakit bu yaprak araları çok uzuyor, seyreliyor ve inanılmaz kötü bir formu oluyor o zaman. O halini pek sevmiyorum ben. O yüzden güneş ihtiyacı bence yüksek. Güneşi seven bir arkadaş bu. Suyu dengeli vermek gerekir. Susuzluğa tahammülü oldukça yüksek ama sürekli toprağı ıslak kalırsa çürüme yapıyor.
Unlu bit olabilir. Çünkü yaprak araları sıkı sıkı olduğu için bir de çok sık sık böyle hani yan yana oluyor. İşte fazla toprak ıslak kalırsa unlu bite yatkın bir tür. Ve böyle dokunduğumuz an maalesef ki tıkır tıkır bu yapraklar dökülüyor. Benim bu tabirlerime de artık benim takipçilerim uzun yıllardır beni takip edenler alıştılar. Böyle işte tıkır tıkır dökülüyor, pıtır pıtır iniyor. Böyle konuşmayı seven bir arkadaşınızım ben. Ama pek güzel bir tür. Gerçekten bu klasik türler en güzeli, en zahmetsizi. Gül gibi formu oldu. Yani şunun güzelliğine bakın. Saksıyla da şık durdu, güzel oldu. Evet, diyorum ki yani güneşi çok seven bir arkadaş. O yüzden güneşten sakınmıyorum ben. Sizlerin de eğer varsa böyle bir türü ya da bu videodan sonra insanlar tabii birbirimizden etkileniyoruz, almak istiyoruz bunu. Bu çok da ucuz bir sukulent türüdür. Onu da söyleyeyim. Çok pahalıya almayın <laughs> gördüğünüz yerlerde. Çünkü üretimi çok çok kolay ve artık hani yerli türlerden. Hani dağa taşa atsak tabirim vardır ya benim, orada yetişir. Bu öyle bir arkadaş. O yüzden çok pahalı bir tür değil. Çok çok ucuz. Ama mutlaka bence sukulent yetiştirmeyi seviyorsanız bu türünüzden de olsun. Yani çok klasik deyip de böyle burun kıvıranlar olabiliyor. Valla çok da gösterişli oluyor. Yani bu klasik türler böyle güzel saksılara dikildikten sonra, uygun şartlarda sağlandıktan sonra bence en havalı, en güzel sukulentler oluyor arkadaşlar. Evet. Daha da kızaracaktır bu şimdi soğuklarla birlikte. Hava serinledikçe daha da kızaracak. Bu şu anda bu hali yazdan çıkış rengi bu arkadaşlar.
Tabii daha şöyle dik dik durmasını isterim ama o zamanla belki tutunur, oturur. Şu anda çok da susuz da kaldı. Saksı değişimi yapacağım diye. Gerçi susuzluğu, hani yaprakların diriliği gayet yeterli. Sukulentleri biliyorsunuz ki yapraklarından da ayırt edebiliyoruz. Yani susamış ya da susamamış olduğunu. Buruşu veriyorlar hemen. Ya aslında bunları böyle kesip dikmek istiyorum ama çoğalıyor ya bir taraftan da, onu da istemediğim için. Şimdi yani işin özü, bakımı en kolay sukulent türlerinden Sedum Joyce. Mutlaka şans verip alın derim. Güzel bir saksıya dikin. Cam mermer önüne koyun. Hani yeterince güneş aldırmaya özen gösterin. Ben yaz kış sürekli balkonda bakıyorum. Yazın da balkonda, kışın da balkonda. Yani yazın sıcaktan bir zarar görmedi. Kışın soğuklarda da hiçbir zarar görmedi. Havada geçen yıl mesela çok kar yağdı İstanbul'a. Yani yağdı yağdı durdu. Mübarek hiç durmadı diyebilirim. Ona rağmen hiçbir şey olmadı. Hiçbir kaktüsümü, sukulentimi sarıp sarmalamadım. Tabii üzerlerine kar yağdırmadım sadece. Balkonda böyle balkonun en kuytu olabilecek duvar kenarına, cam dibine, yere böyle konumlandırdım. Kışı o şekilde açıkta geçirdiler. Her kış öyle çünkü. Bir de tabii bu alıştırmaya da bağlı. Şimdi hani tutup da daha karasal iklimde yaşayan arkadaşlar onu yaparsa donar maalesef ki. Artık herkes öğrendi yani sukulentlere, kaktüslere nasıl davranmamız gerektiğini. İlk zamanlarda o acemiliklerimiz. Evet. İşte budur. Şöyle. Şimdi burada bir sürü de yavru bebekler var. Hazır bebeklerini de vermişken şöyle saksının diplerine atalım. Olanlar olsun. İki gün sonra da su veririm arkadaşlar. Çünkü kesmedim köklerinde. Kökleri duruyor. Zaten çok azıcık kökü var. 2 gün sonra da böyle az bir su vereceğim ona. Hani bir can suyu gibi tutunsun.
Siz benim bu yan tarafı tabii görmüyorsunuz. Burada toprak kovası vesaire, gübre kovası. Kimse görmeden <laughs> onları oraya. <laughs> Şöyle nasıl oldu bence? Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben kamerayı elime de alayım. Bir yakın çekim de yapayım sizlere. Şöyle birazcık da yakın çekimle sizlere bu arkadaşı, bu güzelliği şöyle bir göstereyim. Bakar mısınız? Gerçekten gül gibi oldu. Formu çok güzel oldu. Dediğim gibi yani böyle bu dallarından kesip o şekilde de bunu çoğaltırsınız. Öyle de oluyor. Düşen yapraklar gördüğünüz gibi kendi kendine zaten bebekler veriyor. Hiç nazı niyazı olmayan, çok zahmetsiz, çok klasik ama bir o kadar da güzel ve şık bir sukulent. Bakın ne kadar hoş oldu görüntüsü. İşte bu görüntü, bu form insanın çok cezbeden bir hal. O da doğru konumlandırmayla oluyor arkadaşlar. Öyle çok hani özel bir toprak isteği gerçekten bakın yok. Paket toprak kullanıyorum ben, hazır paket toprak. İçerisinde biraz da bahçe topraklarından böyle hani tarla toprağı, bahçe toprağı, böyle hazır toprakla onu karıştırıyorum, meç ediyorum. İşte yanmış inek gübresi, koyun gübresi, solucan gübresi, gübre falan hiçbir şey ayırt etmez bu. Çok klasik bir tür olduğu için yani artık bunlara sardunya gibi bakacağız. Hani o klasmanda göreceğiz. Suyu dediğim gibi çok susuzluğa da dayanıyor. Fazla sudan kaçınmak gerekiyor. Kendi bünyesinde zaten yeterince suyu tutuyor. Yaz günü vallahi tüm gün sabahtan akşama kadar benim bu balkonumun ön kısmı çok sıcak oluyor. Aşırı sıcak oluyor. Yani sıcağı çok güzel tolere ediyor, yaz sıcağını. Güneşi çok iyi kaldırıyor ama ben alıştıra alıştıra bu hale getirdim onu. Yeni seradan aldığınız bir bitkiyi yazın böyle güneşin altına bırakırsanız o yanacaktır tabii. Kademe kademe alıştıra alıştıra çıkartmanızda fayda var. Siz tabii kendi ikliminize göre buradan yola çıkabilirsiniz. Ben İstanbul'da yaşadığım için Marmara bölgesi hani çok aşırı bir soğuğumuz bizim yok. Özellikle İstanbul. Burası daha kuytu kalıyor diye düşünüyorum. Öyle de zaten. <laughs> Valla anlatabileceklerim bu kadar. Sedum Joyce bakımı çok çok zahmetsiz, çok güzel ve çok kolay bir tür. Dediğim gibi üretmesi kolay. Bunu temin etmek, bulmak da çok kolay. Çarşıda, pazarda, çiçek satanlarda mutlaka tezgahlarda ben görüyorum bunlardan. Çok yüksek fiyatlara almamaya özen gösterin derim ben. Çünkü çok klasik bir tür. Bazen internette görüyorum satış sayfalarında uçuk fiyatlar istiyorlar. Hani bu artık klasik olan türüne bile. Öyle durumlar, vaziyetler bu. Şimdi kimse görmeden dediğim kısmı da <laughs> göstereyim sizlere arkadaşlar.
Daha balkonda da yapacağım çok iş var. Çok saksı değişim işlerim olacak. Benim de pek fırsatım yok. Bu Feschenko'yu kalan şu türüm, bunun bakımını yapmam şart. Artık çok sıkıştı toprakta. Onu hissediyorum. Şu dalları mutlaka kesip yanına dikeceğim. Bunlar çiçek saplarıydı. Çiçek saplarını kesmeyince böyle yaprakçıklar verdi. Bakın bu da işte güneşi tüm gün aldığı için rengi böyle. Bunun klasik rengini görseniz yemyeşil bir şey. Hani dönüp bakmaz bile bazı insanlar ama böyle güzel bir konuma koyunca rengi değişiyor. Farklı bir hal alıyor. Dediğim gibi yapacak daha bir sürü işim var ama peyderpey yapıp videoda pek zamanım olmuyor çekmeye açıkçası. Şimdi bu videoyu kapatacağım. Hemen buradan doktor randevum var. Sormayın, bir diş problemi yaşıyorum. Dişçiye tekrar gideceğim. Gibi gibi yani Allah önce sağlık sıhhat versin. Sonrasında da bu güzellere bakmaya devam edelim arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için videomu çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kapatmadan önce arkadaşlar şurada martıları da göstereyim. O binadan komşu onlara herhalde ekmek, simit vesaire bir şey attı. Bir anda martılar doluştu. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.